Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir perşembe günü olsun inşallah. Bugün günlerden 25 Nisan 2024 Perşembe günü, yani artık E Kpss 2024 sınavına son 2 gün kaldı. 2 gün sonra yani 3. gününde bu hafta sonu pazar günü yani 28 Nisan Pazar günü saat 10.15'te E Kpss yani Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı 2024 sınavı yapılacak. Şimdiden bütün E Kpss Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavına 2024 sınavına girecek olan tüm engelli kardeşlerimize sınavda başarılar ve zihin açıklığı diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte sevgili izleyiciler bu E Kpss 2024 sınavında başarılı olmanın ve güzel puan almanın şifrelerini sizlere aktaracağız. EKPSS'de 2024 sınavında başarılı olmanın şifreleri, bir kere bu sınava girerken çok rahat bir şekilde kafamızda hiçbir strese ve tabii ki de ister istemez son gün heyecan yaşayabilirsiniz, stres olabilirsiniz ama sınava girerken özellikle bunu ifade etmek istiyorum. Kendi tecrübelerime de dayanarak sizlere bunu aktarıyorum. Sınava girerken çok böyle stres yapmadan sakin bir şekilde sınava girmemiz gerekiyor ve bununla birlikte sınavda en iyi puan alabilmek için konsantrasyonumuzu ve motivasyonumuzu sınava vermemiz gerekiyor. Yani o anda hiçbir şey düşünmememiz gerekiyor. Yani maddi anlamda da manevi anlamda da kafamızda hiçbir düşünce olmaması lazım. Sadece orada sınav ve soruları düşüneceğiz. Yani elimizde bir kitapçık ve optik. Bununla birlikte bizler sadece sınava konsantrasyonumuzu sağlayacağız. Motivasyonumuzu tamamen %100'ümüzü sınava vermemiz gerekiyor. Bu sınavda başarılı olmak için en önemli şifrelerinden bir tanesi E Kpss 2024 sınavında başarılı olmanın şifrelerinden biri de konsantrasyonumuzu ve motivasyonumuzu sağlayarak %100'ümüzü sınava vererek kendimizi daha iyi bir şekilde sınavda sevgili izleyiciler soruları çözmemiz olacak. Ve bununla birlikte sınavda saate sakınlıkla bakmayın. Yani sınav salonunda muhakkak saat vardır. Yani okulun sınıfın içerisinde muhakkak bir saat olur. Ama sizler o saate bakmayacaksınız. Yani neden? Eğer sen o saate bakarsan Telaşlanırsın ya benim işte dakikam azaldı, ben bu soruları yetiştirebilir miyim? Telaşında ve stresinde olursun. Bu telaş da sana acelecilikte sana yanlış yaptırır soruları. O yüzden dolayı kesinlikle sınavda saate bakmayın. Zaten sınava telefonsuz, kendi saatinizi de yani saatte bir sıkıntı olmuyor ama kendi telefonunuza izin verilmiyor. Yani telefonla sınava giremiyorsunuz. Zaten bu kuralları biliyorsunuz. Bunları anlatmaya gerek yok. Bununla birlikte bu sınavda sevgili izleyiciler şunu söyleyebiliriz, şunu dile getirebiliriz. Bu sınavda başarılı olmanın diğer bir yolu da sınavdaki süremizi verimli kullanmak. Yani sınav süresi diyelim zihinsel engelli grubundan eğer sınava girecekseniz benim gibi işaretleyici veya okuyucu istediğiniz zaman artı 20 ve 40 dakika arasında, yani 60 dakikaya 40 dakika eklediğimizde 100 dakika yapıyor. Bu da 1 saat 40 dakikaya tekabül eder. 1 saat 40 dakika boyunca yani sınav diyelim 10.15'te başladıysa 11.55'te sınav sona erecek. Sizler bu 11.55'e kadar sınavdaki soru kitapçığınızı vermeyin. Eğer sınavınızı bitirdiğiniz zaman, eğer vakitli bitirdiyseniz sınavınızı kitapçığınızdaki soruları yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım diye kesinlikle kontrol edin. Eğer işaretleyici veya okuyucu istediyseniz işaretleyici ve okuyucu hocanıza deyin ki hocam ben bu soruda değişiklik yapmak istiyorum, cevabımı değiştiriyorum. Diyelim ki A şıkkı yaptın soruyu. Sorunun doğru cevabı B şıkkıydı. Sen B şıkkını işaretlemek istiyorsun. Hocaya diyeceksin ki hocam ben B şıkkını işaretlemek istiyorum. O da B şıkkını optik kodlamasına işaretleyecek. Yani sınavda kesinlikle sınav bitmeden, yani sınav süresi bitmeden sınav salonundan ayrılmayın ve kitapçığınızı vermeyin. Çünkü acele ettiğiniz zaman sınavda hata yaparsınız. Hata yaparsanız da maalesef puanınız düşük bir puan olur. Üzülen ve hayal kırıklığına uğrayan sizler olursunuz. Bu kurala kesinlikle dikkat edin. Bununla birlikte sınavda bilmediğiniz soruları kesinlikle yapmayın. Bilmediğiniz soruları işaretlemeyin ve de sallamayın. Yani diyebilirsiniz ki işte bir soruda diyelim mesela 12 tane soru var. 12'si A, 12'si B, 12'si C, 12'si D, 12'si E şeklinde 12 çarpı 5 60. Yani her bir 12 soruda 12 sorudan bir soru A veya B olacak muhakkak. Ama sen her soruya A şıkkını, yani 60 soruda da direkt A şıkkını işaretlersen senin toplam doğrun 12 oluyor. 48 tane toplamda yanlışın oluyor. 60'tan 12 çıkardı mı 48 olur. 48'i de 48'e böldüğün zaman 1 olur. O bir doğru da senin tamamen götürür. Sıfır yanlış, yani sıfır hata yapmana sebep olur. Bunlara da kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken konulardan ve hususlardan bir tanesi. Bununla birlikte sevgili izleyiciler, Dediğim gibi sınava girmeden önce kesinlikle bildiğiniz duaları okuyun ve sınava ve soruları çözmeye başlarken, Türkçe sorularını okumaya başlarken önce Bismillahirrahmanirrahim deyin. Besmele çekin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu besmele çekerek sınava başlayın. Çünkü bizim dinimizde şöyle bir durum var. Bismillah her hayrın başıdır. Bizim sınavda bu sınavın hayırlı ve güzel geçmesi için tabii ki de besmele ile sınava başlamamız çok güzel olur. Bunu da kesinlikle bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer yanınızda su varsa susadığınız zaman muhakkak suyu için. Yani susuz kalmayın sınavda. Diliniz kurumasın tabiri caizse. Yani sınavda hiçbir zaman telaş yapmayın, strese kapılmayın. O anda ben bu sınavı tamamlayamayabilirim, tamamlayamam düşüncesine kesinlikle kapılmayın. Sınav süresi bitesiye kadar, yani size sınav salonundaki görevli ve orada sizi bekleyen, tabii ben tek başıma gireceğim sınava ama bu sınava bir sürü öğrenciyle aynı sınıfta girecek olan öğrencilerimiz de vardır. Stres yapmayın. Onlar erken bitirebilir. Onların erken bitirmesi önemli değil. Sizin nasıl bitirdiğiniz ve ne yaptığınız önemli. Bunlara kesinlikle dikkat edin. Bunlar çok önemli ve değerli hususlar, değerli konular ve önemli tavsiyeler. Çünkü ben daha önce girdiğim için bu sınava iki kez bunun daha iyi bir tedavi yöntemi, yani sınavda başarılı olma yöntemi olduğunu biliyorum. Çünkü daha önce ben bu tecrübeyi yaşadım ve bildiğim için ben mesela bir sınavda 75 dakikada bitirdim en sonki sınavı. Yani 75 dakikada bitirdim, 5 dakika kala çıktım. Aslında ben de bir 5 dakikada kontrol edebilirdim. Özellikle bir tane yapmış olduğum yanlış bir soru vardı ki keşke kontrol etseydim diye düşündüğüm bir soru ama artık o saatten sonra geriye dönemiyorsunuz. Eğer siz sınav görevlisine kitapçığınızı sınav süresi bitmeden verdiğinizde tekrar o kitapçığı alamıyorsunuz. O yüzden dolayı sınavınızı ve sorularınızı 60 soruyu da bitirdikten sonra sınavdaki soruların doğru veya yanlış olduğunu kesinlikle kontrol edin. Kitapçığınıza geri dönün. Türkçe sorularına bakın, matematik sorularına bakın, tarih, vatandaşlık, coğrafya sorularına bakın. Ben burada nerelerde yanlış yaptım diye düşünün ve o andaki şıkkı değiştirin. Eğer yanlış yaptıysanız süreniz de varsa kesinlikle o süreyi değerli ve verimli kullanın. Benim sizlere tavsiyelerim bu şekilde. Bu Şifreler, yani bu başarılı olmanın şifreleri bu şekilde. Eğer bu tavsiyede bulunduğum kurallara uyarsanız sınavda muhakkak başarılı olursunuz. Hele ki telaş yapmadan güzelce, sakince ve rahatça soruları çözdüğünüzde daha iyi bir sonuçla ve neticeyle karşı karşıya kalacağınızı kesinlikle düşünüyorum. Çünkü yani benim aldığımda hani 85 puan iyi bir puan ama sizler ne kadar doğru yapabilirsiniz, işte ne kadar 50'ye yakın, 50'nin üzerinde bir net yapabilirsiniz, sizlerin atanma oranınız o kadar artıyor. Çünkü ne kadar çok puan o kadar atama sayınızı sizler için artırır. Hani 81 veya işte 85 puan alabilir miyim veya 90 puan alabilir miyim diye düşünmeyin. O andaki sınavınıza full konsantrasyon olun ve sınavınızdaki soruları doğru çözmeye bakın ve hiçbir şekilde stres ve telaş yapmayın. Acele etmeyin. Acele işe şeytan karışır diye bir söz var. O yüzden dolayı ne kadar sınavınızı rahat ve yavaş bir şekilde yaparsanız bu sınavlarda, özellikle bu çok önemli ve hayati dediğimiz üniversite sınavlarında, KPSS ve LGS sınavlarında, diğer sınavlarda çok başarılı olursunuz diyorum ve videomuzu tamamlıyoruz. Böyle güzel ve özel EKPSS 2024 yılı sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalına devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel 2024 EKPSS sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla EKPSS 2024 28 Nisan'daki <clears throat> dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.